Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin seyferinden birbirinden güzel muhteşem kareleri bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Seyferden muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Sizler için bu görüntüleri anında bir video haline getirerek yayınlamaya devam ediyorum. Heyecanla yeni bölümlerle ilerleyen e, dizimiz Yalı Çapkını'nın oyuncularından gelen muhteşem paylaşımları da videoma ekleyerek sizler için getirmeye devam ediyorum. Yepyeni bölümlerden muhteşem karelerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.